Evet arkadaşlar, hsyn ilk kez bu kadar yüksek bir yerden atlayacak. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Kardeşim her şeyin bir ilki var. İnşallah kazasız belasız atlayacağım.
Gergin misiniz peki bu konuda?
Çok. Ama gerginlik bana böyle içimde çok böyle fışırtılı böyle lahana kaynar ya, aynı öyle.
Evet, o zaman hsyn bu yüksekliğe bana az önce öğrettiği kafalamadan atlayacak.
Hazır mısın?
Hazırım abi, Allah'ın izniyle, evet.
Çekiyor musun?
Evet, mükemmel bir atlayış. Evet. Çok iyi.
Kardeşim oldu mu?
Oldu abi.
Kardeşim çok korktum ama.
Hadi şimdi bat, oradan çık. Gerçek bir yüzücü gördüğünüz gibi arkadaşlar, milli. Kendisi milli bir yüzücüdür. Böyle yüksek yerlerden atlar. Varsa bundan iyisi bekleriz her türlü, her yere. Her yere bekleriz. Varsa HSYN'den iyisi. Bakın harekete bakın. Bu sadece yüzmecilerde yapılan harekettir. Bunu başka kimse yapamaz. Anında hiç elini kullanmadan saç tutma hareketi bu. Fiziğini de gösterecek şimdi. Bir kanat ver abi.
Kardeşim bize böyle.
Tamam mıdır abi?
Tamam ya. Öğrettim lan, anladın ya.
Öğretti, anladım abi.
Anladıysan sorun yok.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenip kaydetmeyi unutmayın. Yoksa dayak yersiniz.
Yoksa çok pis.